Kızım yapma bir dur be. Hadi hadi acele oh, edelim. Ay tamam be abi giydiniz tamam be. işte be. Flash flash flash. Arkadaşlar haberi ya. duydunuz mu? Yağlı bir müşteri dükkanı kapattı şipşak. Oley be oh, oley. Ya yadık oh, oh. hadi. Çok şükarlı. Kardeşimsin be Rıza. Meyhaneyi kapattılar demiş. Hiç çalasım yoktu zaten. Eve gidip ense yapacağım. Ne bakıyorsunuz yanlış bir şey mi söyledik kardeşim? Allah'ım. Meyhane kapatmanın ne demek olduğunu bilmiyor musun sen? Hı hı. Galantor bir bora bastırır parayı, bir tek ona çalıp oynar. Kesin eski kulağı kesiklerdendir. Eski zenginler böyle olur işte. Hı. Delikanlı, mert, cömert, tıpkı bu adam gibi. Ya öyle bir çalıp oynayalım ki, coşturalım herifi. Her gece kapatsın yani hı hı. Allah! Yürü hadi. Hadi, hadi. Hadi, hadi. <laughs> hadi. hadi, hadi. Lan Allah feyli de yakışıklı olsa bir ara beni de kapatsa. Ama saçımı başımı bozdur. Ya hadi, olsun, ya hadi kardeşim, hadi güzel işin ya. Abi ne zaman gelecek bu müşteri? Hadi asılın be. Şu güzel insan için en güzel notaları basın. En güzel solfejleri geçin. Allah'ın yalakası. Deriyi görmeden parçaları sıvama eme. Daha görmeden herifin güzel olup olmadığını nereden anladın? Hissederim be pembe. Yürek meselesi. Sen de yürek olmadığı için anlamazsın. Hmm. Saçım da bozuk. Ethem abi. Sen mi kapattın dükkanı Biz... abi? Kral adamsın şimşak. Mekanı <laughs> kapatan götün yerine Ethem'miş. Aa, Ethem miymiş? Kapatacağız tabii Rıza'cığım. <laughs> da o kadar parayı niye kazandım ben? Harcamak için. Garson <laughs> gel. Buyurun abi. Buyurun. Ay yaş yüreğinin ayarı bozulmuş senin. Bir veterinere göstersen onu canım. Neye durdun? Çapsanız ya. Evet, çalarız etemim, canım benim. Sırf benim için mi kapadın meyhaneyi? Mucuk lan, mucuk. Saçım bozuk ama kusura bakma. <laughs> ben bu çaldım arkadaş. Ne ayın Yunus, ne ayın? Çalacaksın. Hı. Bu gece benim malımsın sen, satın aldım seni. Aa. Ne istersem çalacaksın. Çal bakalım. <laughs> uvak vak vak, uvak vak vak, kuyruğun, kuyruğun nevede. Ne güzel müzik sevki vardır adamın, çal. Haydi. Ku bak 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 ku bak bak bak. kuyruğum... Bu pembe günleri pembe, pembe başından aşağı dök kuzacığım. Pembe mi Pembe. Hem ben de tamam içim. Ku bak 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 ku bak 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 aman kuyruğum deri de. Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim deride. Canım ne vardı? Ay canım. Ete abinin yalan hediyesi. <laughs> dük. Dük. Nedim sevdin. Değiştir. Oh, bak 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 vay canım. Sağ ol Etebim. Bucuk Bana bak şunları al bir kenara koy. Dök bir sonra satacağım ha ona göre. Tananın kuyruğu kopacak. <laughs> hem şarkı söyle, hem ben de dans. Ya dur ya ne yapıyorsun yapak Aa. ya? Ya Allah aşkına yapma ya. Ay neler görüyorsun anlat. Hadi ya ne ya. olur orada? Aman iyileşme be bırak şunu. Ya. Hadi. Ya Allah aşkına ya. Ya. Bana bak. Yaprak Ay. <laughs> Dal yaprak mısın? Erno. Uzak dur Ferah'ından. Onları patlatırım. Patak patak gezersin. Bu ayıptır be. Uh, be. Hiçbir şey yapamazsın. Babam sırf benim için satın aldı hepinizi bu gece. İstediğimi yaparım. Ya Sultan, şey Sultan. Sultan. Ablacığım. Ferhat'ı istiyorsan önce Sultan'la ayırman lazım. Bilmem anlatabildim mi ablacığım. Oh. İyi de nasıl ayıracağım? Kız düşmüyor ki Ferhat'ın yakasından hiç. Orasını bana bırak abla. Ayıptır söylemesi uzmanlık alanımızdır. Oh. Kim bilir neredeler? Neredeler? Allah Allah! Allah Allah! Hayrola komiserim, çok endişeli gördüm sizi. Çok endişeliyim be Salih. Bana bak, başlarına bir şey mi geldi acaba? Kimin başına be komiserim? Ben de meraklandım şimdi. Yunusların başına be Salih. Gün boyunca bekledim, kavga edip gelmediler. Gülme Salih, gülme! Bak saat kaç oldu, hala yoklar ortada. Allah korusun ya başlarına bir şey geldiyse? Bunlar sizin psikolojinizi bozmuşlar. Bence siz yine bir psikoloğa görün. Bir gidip baksam mı acaba? Ha? Mümkün değil. Şimdiye kadar çoktan kavga edip gelmeleri lazımdı. Kesin başlarına bir şey geldi. Ne oluyor be? Adam gibi can, adam gibi. mı? O kadar para saydım ben sana. Bu senden daha iyi çalarım. Ha madem daha iyi çalarsın, bir dakika. Bak şöyle bir monte edeyim bakayım şunu şuraya. Şey, delir Çal Sen, sen çal Çal. Geri şöyle söyledim ben. Bir çal bakalım. Yapma lan dedim sana. çalarsın çalarsın. Şimdi kıracağım kafanı kıracağım. Çal yapma. Çal yapma. Çal bir daha Çık Ay çok kalan. Çal bir daha yapma. Çal bir bir daha Bir durun be. paran yapıştıracak. Ya Ya durun be. Ay hiç yakışıyor şey kavga etmek ya. <laughs> Aa, ben, ben, ben. Ben, ben, ben. Geldiler işte komiser. Şimdiye alakalı. kadar hiç aksattıkları Allah görüldü mü zaten? Bir <laughs> be. Bu Aa, konuda çok fena. Gelin bakalım başımın belaları. Bu sefer ben konuşacağım komiserim. Susun be! Susun! Susun! Bir susun be. Be. be! Bir susun! Cevap ben, verin bakayım. bakayım. Nerede kavga ettiniz? İlk kim kime sataştı? Niçin sataştı? İlk kim kavga çıkardı? Ben cevap vereyim komiserim. Pardon. İstediğim sorudan başlayabilir miyim? Sözlü sınavı yapmıyoruz burada. Yazı. Anlat şunu. Pardon. Anlatayım komiserim. El er bir şey gene bu götün gelini dış mihrakın başının Aa. altından <laughs> çıktı komiserim. <laughs> Görgüsüzsün. Meyhaneyi kapamış parasıyla hava atar. Git oradan ayyay. Ne kaba hayat işledi adam be. Söyle yine ne suçu vardır bu adamın. Zengin olmak suç mudur komiserim? Komiserim. O kadar para verdik meyhaneyi kapattık. Bir de üstüne dayak gitti. Ee, bedava dövmüyoruz Ethem'cim kusura bakma. Niye kavga ettiniz be adam? He? Komiserim. Bu götü gelli Ethem abimi kafasına madalya fırlattı. Yalan. E, komiserim çok affedersiniz. <laughs> bu şuvayın da klanetini benim... ...monte etmeye çalıştınız. Yeter be, yeter. Ulan Parti Kongresi'ne çevirdiniz burayı be. Her kafadan bir ses çıkıyor. Çıkın dışarı. Salih at bunları dışarı. Hadi. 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 Yürü be. Yürü be. Hadi. Hadi. bir Hadi. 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 Hadi.